Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün brokoliyi çok lezzetli bir şekilde pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Hem sağlıklı hem de lezzetli. Şimdi hemen tarife geçiyorum. Brokolinin yapraklarını bu şekilde ayıralım. Ben yarım brokoli kullandım. Çünkü biz iki kişiyiz. Bize yetiyor. Yemeklerin kalmasını istemiyorum. Ertesi gün ısıtılmış yemeği de sevmiyorum. Onun için yemekleri günlük pişiriyorum. Pişirdikçe de böyle sizinle paylaşıyorum. Arkadaşlar videomu eğer beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ufak da bir yorum eklerseniz çok memnun olurum. Eğer halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız bize büyük fayda sağlamış olursunuz. Bildirim zilini de açarsanız paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Şimdi brokoliyi doğradık. Güzelce karbonatlı suya bıraktık. Şimdi bir tane havuç kullanacağım. Havuçları da bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Bir tane de kapya biber. Bu kapya biberleri ben yazın bu şekilde buzluğa koymuştum. Yani derin dondurucuda saklıyorum. Gerektikçe alıp kullanıyorum. Buzdolabı poşetinde. Bir adet yeşil biber kullanacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde biraz da yeşil soğan ekleyeceğim. Doğradım. Şimdi güzelce yıkayalım brokoliyi. Şöyle süzgeçle alalım. Evet. Şimdi bir tavaya biraz yağ alalım. Zeytinyağı. Üzerine doğradığımız havuçları ekleyerek havucu şöyle biraz kavuralım. Bir dakika kadar kavuralım. Bu arada karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi sarımsak ekliyorum. 3 diş doğranmış sarımsak ekliyorum. Sarımsakla da şöyle 10-15 saniye karıştırıyorum.
Kapya biberlerimi ekliyorum. Yine karıştırıyorum. Arkadaşlar nereden izliyorsunuz? Yazar mısınız yorumlar bölümüne? Hangi ilden izliyorsunuz? Evet, şimdi yeşil biberi ekliyorum. Yine karıştırıyorum. Ocağımın altı çok fazla açık değil arkadaşlar. Bu aşamada orta derecede sebzelerin birden haşlanmasın diye. Şimdi bu arada biraz salça sulandırdım. Onu ekledim. Burada balzamik sirke var. Biraz ondan ekledim. Balzamik sirke acayip bir tat veriyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Şimdi kırmızı biberi sulandırdım. Onu ekledim. Kırmızı toz biber. Ben aşağı yukarı her yemeğimi kullanıyorum. Hem güzel bir renk veriyor hem de tadı güzel oluyor. Bu arada brokolileri ekledim ve iyice karıştıracağım. Brokoli çok sağlıklı bir yemek. Bu akşam böyle hem daha lezzetli olsun böyle. Bu arada portakal suyu ekledim biraz. Hem de hafif olsun istedik. Biraz balığımız var. Onun yanına bu şekilde güzel bir zeytinyağlı brokoli yapmış olduk. Bol sebzeli. Harika bir yemek olacak. Siz de arkadaşlar yapabilirsiniz bu şekilde. Hem çok basit hem de çok lezzetli. Şimdi biraz su ekleyip bu şekilde pişmesini bekleyeceğim. Arada karıştıracağım tabii. Gördüğünüz gibi o kadar da basit bir yemek. Hem de çok faydalı. Biraz daha sıvı yağ ekledim. Evet, en üstüne soğanları doğradım. Yeşil soğanları ekliyorum. Önceden eklemedim iyice ölmesin diye. Şimdi susam ekledim arkadaşlar biraz da. Susam da acayip bir tat veriyor zeytinyağlı yemeklere.
Evet. Şimdi bir 10-15 dakika pişireceğim böyle. Evet arkadaşlar. Pişti gördüğünüz gibi harika oldu. İşte servis yapıyoruz. Muhteşem bir yemek oldu. Biz çok beğendik arkadaşlar. Harika oldu. Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Deneyin, göreceksiniz ne kadar lezzetli olduğunu. Arkadaşlar, başta da söylediğim gibi beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.